dedi. Başkasını sual dedi. Mesela dedi şöyle yapıyormuş dedi. Yaz namazında dedi. Elemtere'den başlıyormuş. Mesela yatsının içinde elem de Elemtere'li ilafi okuyor sana. Erayteli zinne altayını okuyor sana. Gülya Yerkafı'nın izacı okuyor sana. Tepe kulp sonra. işte bitirde nasıl yapıyor bilmiyorum artık. E, devam ediyor. Bunları okuyormuş dedi. Böyle yukarıdan başlayıp sırasıyla. Bunun bir mahsulü yok ki. Bunun bir mahsulü yok. E, dedi öbürlerinde karıştırıyormuş. Şimdi her gün dedi yasıyı böyle kılıyormuş. Şimdi burada yani dinleyicimizsin merak ettiği husus her gün yasının ilk sünnetinde bu ne okuyor? Elem emperi dedi okuyor değil mi? Her gün okuyor. Arada bunu değiştirmesi gerekir. Tersine de yapabilir bunu. Mesela bugün böyle okudu ya ve öbür gün tersinden gelir. Nedir? Ne yapar? Yasının ilk sünnetinde buna bir bronzer bir bir nas okur. Ondan sonra farzında tebbetiyle okur Veya kulliyayül kafirun izaca okur. Böylece karıştırılmış olur. Yani gene hepsini okumuş olur. Fark etmez yani o. Efendim işte sadece yatsıda sırayla okuyorum, öbür mu? Yok hepsi için geçerli bu. Her gün ister yatsıda, ister sabahta, ister akşamda, ister öyle ister ikindide. Aynı sureleri, aynı namazlarda okuması. Mesela hep öğlenin farzında aynı şeyler okuması. Hep yatsının farzında hep aynı şey, aynı sureler okuması o uygun değil. Arada sırada değiştirmek gerekir buyuruyor. E, efendim üç gün okudum da dördüncü gün değiştirdim. Olur. E, de beş gün okudum da altıncı gün veya yedinci gün değiştirdim. Olur mu? Evet o da olur efendim.